Size yazıklar olsun! Tamam durun artık, gideceğiz tamam.
Durun! Dağılın demiş idik. Dağılın ve mesele kapansın.
Hadi gidelim, gözünü ösmürmüş bunların. Hadi.
Bu sokakta işimiz bitti, başka sokaklara gideceğiz. Hadi.
Çok acıyor mu Cezmi?
Yok Hilal kardeşlik. Artık acımıyor vallahi.
Haydi yere dipçik yemekte kafası alıştı herhalde.
<laughs> Güldürme be.
Yardım et hadi.
Millet de zulme alışmış. Kaçıştılar hemen asker gelince.
Korkuyorlar da ondan. Onları yüreklendirmek bize düşer. Halk etrafına baktığında kendini yalnız hissetmemeli. Cephedeki zafer İzmir'de titretsin istiyorsak ahaliye bu toprakların bizim olduğunu hatırlatmamız gerek.
Nasıl hatırlatacağız Hilal? Batma mı var?
Vallahi bayrak asalım diyeceğim ama Filipos memlekette kırmızı kumaş bırakmadı.
İlla bir yolu vardır.
Bunlar işimizi görecek mi?
İnşallah.
Allah!
Cezmi ne oldu?
Örümcek!
Ne?
Örümcek böyle yumruğun kadar fırladı çıktı oradan.
Cezmi biri geldi, yakalandık sandım. Sen de Yunan'dan korkmuyorsun, parmak kadar örümcekten mi korkuyorsun?
Öyle deme. Yunan'ı elbet süreceğiz buradan. Ama bunlar kalıcı. Tükenmez bunların suyu.
Ver hadi.
Lütfulara söylemek yok.
Tamam söylemem. Hadi çabuk dolduralım şunları, çıkalım.
İsa bir yağlar şu kapıyı.
Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Lütfü.
Tut kapıyı. Tut kapıyı.
Ah, şimdi oldu. Hadi. Çabuk, çabuk Osman. Hadi. Hadi hemen kaçalım. Geliyor askerler gel.
Hemen içeri kontrol et.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Kırmızıyla beyazı görünce nasıl da ateşlendiler.
Ellerimize sağlık arkadaşlar, başardık.
Ahmet, koş sakladığımız bayrağı getir oğlum.
Baba, ya Yunan görürse?
Görürse görsün oğlum. Hakkımızdır. Sevr imzalandıktan bu yana bu şehirde bir bayrak asıldığı görülmedi. Hadi koş. Çarşafların altında oğlum. Yahu yapmayın çocuklar.
Drive.
Emredersiniz Mr. Barnes.
Demek Mr. Hamilton'ı siz öldürdünüz.
Evet, şeref duyuyorum.
Türkler için çalışan ajanınızı değil de onu ortaya çıkaran generalimizi suçlamıyorsunuz umarım Mr. Barnes.
Hayır, hayır. Kesinlikle öyle bir niyetim yok. Mr. Hamilton'ın yaptıkları affedilir gibi değil.
Nitekim general de affetmedi.
Buraya gelirken İzmir sokaklarında dolaştım kumandan. Bir şehrin nabzı sokaklarında atar. Şehrin sokakları pek çok görüşmeden, rapordan, istatistikten daha fazla şey söyler. Sokaklarda ne gördüm biliyor musunuz? İzmir'in kontrolünü kaybetmek üzeresiniz. Keşke ben de gülebilseydim. Ama Türklerin koca sokağı kırmızı beyaza boyadıklarını görünce gülemedim.
Mr. Barnes, en güvendiğiniz ajanınız kontrolünüzden çıkmış. Türklerle
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.